Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli salih amel yolcuları ve esma takipçisi dostlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün El-Ehad ismini okuyup anlamaya çalışacağız inşallah. Rabbim ahlaklanmayı da nasip etsin. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. El-Ehad mutlak bir, sonsuz tek anlamına geliyor. De ki o Allah'tır, eşsiz, benzersiz bir tektir. Allah samettir. O doğurtmamıştır ve doğurulmamıştır ve hiçbir şey ona denk tutulamaz. İhlas Suresi. Allah'ın ehad olduğu kalpte iman düzeyinde kök salar. Zihinde tasavvur düzeyinde algılanır ve birincisi insanın hayatında, ikincisi lisanında tezahür ederse o insan şu edeplerle edeplenir. 1. Allah dışında hiç kimseyi ve hiçbir şeyi biricik ve alternatifsiz görmez. Herkesin yerini dolduracak biri, her şeyin yerine geçecek başka bir şey mutlaka vardır. Yani vazgeçilmez olan senin için yalnız Allah'tır ey insan. Onun dışında vazgeçilmez olarak gördüğün bir şey varsa bil ki o senin için imtihandır. Eğer o imtihanı doğru geçemezsen o sana bela olur. Seni zorlar. O yüzden Allah dışında hiç kimseyi ve hiçbir şeyi alternatifsiz ve biricik olarak görmez. El-Ehad olarak yalnız Allah'ı bilir. Bu bazen sevdiği olur, bazen gıpta ettiği, örnek aldığı olur. Onlardan hatalar olacağını bilmeli. Onların da yanlış yapacağını, geri geldiğinde onlarla ihtilafa düşeceğini unutmamalıdır. Mutlak manada sorgulanmayan, bu anlamda doğru gördüğümüz, hata yapmayan olan Allah'tır. O yüzden El-Ahad olan, vazgeçilmez olan odur. Allah'tan rol çalmaya kalkarak kendini de tek ve biricik görmez. Yani başkalarını görmediği gibi kendini de görmez. Kendinin vazgeçilmez olduğuna inanan, yalnız kullar için değil, Allah için de vazgeçilmez olduğunu sanmaya başlar. Allah'ın ehad olduğuna iman aslında kişiyi böyle bir hastalıktan da korur. Sen de vazgeçilmez değilsin ey insan. Sakın büyüklenme. 3. Allah'ın tek olduğuna inanan kişi, kendini vazgeçilmez sanan, haddini bilmezlerin zulüm ve baskıları karşısında sarsılmaz. Onları Allah'a havale edip işine bakmayı bilir.
Neden? Onlar bu zulmü yapıyor diye ona boyun eğmez. Allah'ın ona açtığı krediyi El-Ehad olan Allah'a iman ederek kullanır ve ondan özgürleşir. 4. Peygamber bile olsa sevdiklerine vazgeçilmez payesi vererek Allah'ın Ehad ismine karşı edebini kaybetmez. Sevdiklerini ölçülü ve dengeli sever. Rabbine karşı terbiyesini muhafaza eder. 5. Allah'ın hakkını her hakkın üzerinde, sevgisini herkesin sevgisi üzerinde, ona olan saygısını herkese olan saygısının üzerinde tutar. Evet. Hiç kimseyi Allah'ı sever gibi sevmez. Hiç kimseye duyduğu saygı Allah'tan daha saygın, üstün bir saygı olmaz. 6. Ehad olanın Allah olduğunu bildiğinden yaratılmışların çokluğunu ve çeşitliliğini kabul eder. Tek tiplikten uzak durur. Farklılıkları rahmet bilir. Evet, ne ki tek o Allah'tır, ne ki çok ve çeşitli o Allah'ın yarattıklarıdır. Tevhidin gereği Allah'ı birlemek, varlığın da çok ve çeşitli olduğunu kabul etmektir. Bu tevhide olan sadakatten dolayıdır. Tek tipleştirmek aslında varlığa karşı yapılmış bir zulümdür. Allah'ın yarattıklarında ortak bir öz olduğunu da bilir. Zira sayısız çeşitlilikteki bu yaratılmışlar alemi ehad olan Allah'ın eseridir. Mesela insan denilmeye layık herkesin ruhu menfuh, yani üflenen ruh taşıdığı ve Allah'ın emeğine muhatap olduğu hakikattır. Bunu bildiği için insandan umudunu kesmez. Onda fıtrat çekirdeğinin olduğunu bilir. İnsanı atmaz, insanı harcamaz ve onun için elinden geleni yapmaya gayret eder. Rabbim bizleri bu güzel esmayla ahlaklananlardan etsin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.